Burası Çamlı Mahallesi ve Karadır Mahallesi'ni birbirine bağlayan ara yol. 2022 yılında asfaltlamasını yaptık. Vatandaşın talebi ve Vahap Başkanımızın onayı doğrultusunda 3,5 kilometre yol ağımızda olmayan bir yolu asfalt yaparak vatandaşın hizmetine sunduk. Çamlı Mahallesi'nden Karadırlı Mahallesi'ne vatandaşların gidip gelmesi için 15 kilometrelik bir mesafe kat ediyorlardı. Bu yolu yapmayla 4 kilometreye düşürdük mesafeyi. Hem yakıt hem zaman tasarrufu açısından güzel bir hizmet yaptığımızı düşünüyoruz. Vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun.
Bu yolu biz o kadar çabuk yapacağını tahmin etmiyorduk. Geçen yıl söyledik. Hemen akabinde bir yıl sonra yaptı. Bu yol çok berbat bu aranın en berbat yollarından biriydi. Aynı zamanda iki köyün bağlantı yolu olarak da kullanılıyor. Eskiden bizim köyden bu Çamlı Mahallesi'nin vatandaşı hiç gitmezdi. Çünkü bu yoldan geçilmezdi yani, o kadar berbattı. Şu anda 3 tane tezgah bahçeye limon kesmek için artık hep bu yolu kullanıyor. Gerçekten yani Dünya kurulalı diyeyim artık yani. Bu yol hep gündeme gelir gelirdi. Biz 50 yaşına geldik. Hiç yapılmazdı. Gündeme gelir gelir yapılmazdı. En sonunda şakayla başladı. Bir yıl önce Koçmarlık diye bir yer vardı. Orada toplantıda lafını etmiştik. Bir gün sonra kendisi hemen yaptı burayı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Yapılan hizmetten dolayı memnunuz. Her şey değişti. Doğru dürüst gidip gelemezdik. Gözpe yolu olsun, bu yol olsun. Bu yoldan affedersin ben taksiyi vuramadım. Ama şimdi yukarıdan bırakıyorum arabayı. Alabildiğine kadar çalıştırmadan şuraya kadar geliyorum. Buradan da bir bırakıyorum, köyün içine iniyorum. Hiçbir daha böyle bir şey yapılmadı. Masraf azaldı, yakıt azaldı. Mesela şimdi bizim yukarıda yayla var. Buralardan ufak arabalar gidip gelemezdi ki. Büyük araba gider gelir.
Önceleri buralarda yaya bile yürümekte zorluk çekerdik yağmurda, karda, çamurda. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Şimdi istediğimiz şekil ulaşımımız kolaylaştı. Bu arazilerin kullanımı ne? Daha da kolaylaştı. Önceleri buralara hayvanlarla neyle gidilir gelirdi. Ama şimdi herkes vasıtasıyla geliyor, ekiyor, biçiyor. Daha da kolaylaştı. Ektiğimizin, biçtiğimizin keyfini almaya başladık buralarda.